Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev oynayacağız. Challenge oynayacağız. Şu an burada bebeklerimiz var değil mi? Geleceğiz. Hemen. Şöyle alalım. Şu bebeklerim. Çocuklar. Şöyle bebeklerimiz var, gösteremedim. O yüzden elimde göstereceğim. Bu sarı saçlı olan ben. Gördüğünüz gibi. Bu birazcık koyu saçlı olan Cemre. Şu birazcık fosforlu fosforlu Beyza ablacığım. Çok severim. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bekleyin. Bekliyorsunuz. Ertuğrul T V ile likelamayı unutmayın. Ama geliyor. Şimdi arkadaşlar geldik. Telefonu düzeltmeye çalıştım ama düzelttim. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Yataklarımızı göstermedim. Göstermeye zamanım yok zaten. Hemen başlıyoruz. Ne yapabiliriz? Dışarıya çıkaralım kamerayı. Bence de evet. Aa, üstümüzü altımızı değiştirdik. Aa, geldiler bak bizimkiler. Oo, ben sığmam buraya, yatarak geleceğim. Hop. Ben de İnci'nin üzerine kafa üstü geldim ya. Ya ben nasıl geldim? Ben de Kapadokya gibi geldim. Oo, üçümüz gelip. Kapıyı kapatıyoruz ama kapanmıyor. Kapandım. Arkadaşlar, videomuzu Ertuğrul video, benim videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, likelamayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Ama başlıyoruz yine. Ya ben kahvaltıyı hazırlamayı unuttum mu arkadaşlar? Unuttum. <laughs> Bilmediniz ama bildiniz, bildiniz. Cemre ile selamlar. Cemre mızladı ama mızlamadı. Bir daha akşam sefere görüşmek üzere. Uyku saatini sorunca hemen uyuyun. Ben akşam uyumadım. Annemin yanında birazcık Survivor izledim. İyi, iyi video çekmeler. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın. Akşam yine geleceğim. Görüşürüz. Görüşmek üzere.